Saç ekimi kimlere yapılır? Öncelikle iki tip saç dökülmemiz vardır. Birisi erkek tipi, birisi bayan tipi. Bayan tipi dökülmelere saç ekimi yapmıyoruz. Erkek tipi dökülmesi olan ve yeterli açıklığı olan, yeterli donör alanı olan kişilere saç ekimi yapabiliriz. Peki saçlarımız neden dökülür? Dehidrotestosterona bağlı olarak, dehidrotestosteron da yani testosteronun bir kısmının yükselmesine bağlı olarak androjen de yükselir. Buna bağlı olarak da saçlarda ilk önce incelme, daha sonra dökülme gerçekleşiyor. Dökülme boyutu yani alanı bizim için önemli. Yeterli açık alanın oluşması gerekiyor. Saç dökülmesini neler tetikliyor? Dedik dehidrotestosteron hormonu zaten genetik yatkınlık olarak da adlandırdığımız saç dökülmesinin temel nedenlerinden bir tanesi. Fakat stres, bazı hormonal hastalıklar, aynı zamanda alkol, sigara kullanımı, dengesiz beslenme, uyku düzenimiz, bunlar da saçların dökülmesini destekleyen yan etkenler. İşte yine hormonal hastalıklar dedik. Yine buna bazı cilt hastalıklarını ekleyebiliriz.